Amca bizim İmamlar Köyü nasıl oldu? İmamlar nasıl? İsmi nereden gelir? Bir köyün adını bir anlat.
Buna köyün adı bu şey Yusuf'la Ünalgil'den.
Yusufların Yusuf dede mi varmış o zaman?
Şey, şeyleri tabuda İmamoğlu diye anılır onlar.
Tamam. Lakapları İmamoğlu.
Ha, İmamoğlu diye. İmamoğlu Yusuf diye.
Tamam.
Ondan sonra Yusufoğlu Hüseyin, Hüseyinoğlu Mehmet, Mehmetoğlu Mehmet, Mehmet'in oğlu Ünal.
Tamam.
İmamlar ondan kalmış ha.
Ünal abinin bir de üvey abileri var. Kadir abi filan.
Onlar
Önceki eşinden mi? mi?
kimin?
Babasının eski eşinden mi?
Eski eşinden.
Öldü mü eşi?
Kavalardan da o.
Hmm.
O eski eşinden bir tarafıydık da ondan iki oğlan bir kız olmuş.
Kadir
Kadir Selahattin vardı.
bir de Selahattin. Selahattin yaşıyor mu?
Yaşıyor. İkisi de yaşıyor.
Tamam.
He, buna duruyorlar değil mi?
Ha, Bol'da.
Volda.
Ha, kızı da Bozyaka'ya verdiler. Şaziye denen bir kızları vardı.
Hmm. Ha, üç kardeş o zaman.
Ha, o da Bozyaka'da duruyor gene. İnci. Bunlar da sağ. İşte bunlar Kavalardan da şeydi. Bunlar anaları.
Kökeni. Tamam.
Kocasından yapamadılar. Yapamayınca boşadı bunu. Bundan sonra boşayıncası bu Kavalara gitti. Kavalara gidincesi kurtlara vardı. Kadıkıran denen bir adama. O ince oradaydı.
Eskiden ne kadar çok evlilikler olurmuş, değil mi?
Orada çekti.
Yani sürekli evleniyorlarmış.
Sonradan da
Yani kocası ölüyor, ayrılıyor, tekrar biriyle evleniyor.
Nalbat vardı Can Mehmet. Bu Ünal'ın anasını o buluverdi.
Hmm, tamam. Bir de bizim bizim köyün dışında eski köy, çiftçi köyü filan var.
Aldılar geldiler.
O köyler orada bizim imamların etrafında başka köy mü vardı?
Yok onlar öyle köy, bunlar hep orayı buraya toplaşmış. İmamın yanına ha.
Ha, orada ayrı ayrı ikişer üçer ev vardı demek ki köyün dışında.
He. Bizim Zaran köyleri, bizim tarlalar var orada.
Tamam.
Orada ev yeri böyle kayalar falan var. Eski köyleriz, çobanla tarlaları var orada.
Tamam.
Orada belli. Bir de çiftçi köy deriz.
Çiftçi.
Orada da belli. Evi şey. İşte oradan böyle olmaz diye hepsi oraya şeye toplarmışlar. İmamlara, imamın yanına.
Tamam.
Ev yapmışlar.
Köyde. Köy yapmışlar o zaman.
Köy yapmışlar.
Evet, öyle öyle. Senin çocukluğunda kaç hane vardı?
Benim çocukluğumda Miskerin kapında
Yakın da değil.
Hıra çalıkla, koca çalıkla iki tane.
Çalıklar.
Ha, çalıklar derlerdi.
Bizim komşu var Orhan. Kastamonu'da. Onlar da çalık. Onların köyünde de çalıklar var.
İşte ondan belki de oradan kaldı o isim bilmeyen de.
Meşhur.
Bundan sonra iki çalıkla, bundan şimdi Mudurnu'da emekli oldu, tarlaları satma. Akif'le Halit vardı. Oğlu polis idi Güray.
Güray Ünal.
Güray Ünal.
Emniyet müdürü oldu, vali oldu değil mi?
He, havali oldu o da. Ondan sonra onun babası vardı. Hayrettin Bol'da valilikte durdu. O Aktaşlar, Akifler, onların evlerini iyice bilirim durur.
Ha,
Bir et yerine vardı Pembenle diye.
tamam.
Şey mi? Öyle kiraz bahçede çok yemiş olurdu onlar.
Ha,
Değneğine yürüyemezdi pempenle. Biz uladan giderdik, onun bostanından yemiş almaya giderdik. Kayanın başına dikilirdi. O şey varıyor, ha varıyor ormanlara şey kaç. Oraya sabaha kadar gelemem bu kadar. <laughs> Ondan sonra kaçardık giderdik uladan. Ondan sonra bizim evin olduğu yerde, imam evinin olduğu yerde Mozak'ın evi, Mozak.
Mozak.
Ha, Mozak. Ondan sonra şey dedim, bunları bilirim.
Senin babana benziyor mu? Yüzü.
Tutla derlerdi. İsmicik dedeyi bilirim. Etkeni vardı, onlar bilirim. Onlar öyle.
Hem daha kısa mı boylu mu?
Orada yukarıda da Derebeli evinin olduğu yerde dombacılar derlerdi.
Dombaycılar.
Ha.
Ha. Dombay çok muydu bizim köyde?
Ulan bilmeyen ki ondan dombacılar diye dombacılar.
Yaylada filan Dombay.
Ondan sonra Derebeli samanın olduğu yerde ev vardı.
Amcam işte en
Zerdali falan vardı. Biz onları alırdık. Ondan sonra Osman dede varmıştı.
Amcam da kilo mu almış, şişmiş mi?
Ondan sonra kadını da Habibe. Habibe diyemedi, hep benle, hep benle derdik.
Ha, Habibe.
<laughs> Ondan sonra işte onun evi vardı. Şeyde de Zeynep'ten Bostan'ın o yerde orada ev vardı. Orada fıçıcı denen bir adam vardı, o vardı.
Hmm.
Böyle sonradan da şeyler gittiler, Akmehmet'e, Ali'ye gittiler. Köyde olanlar bunlardı hep.
Ha, İmamlar öyle öyle büyüdü demek.
İmamlarda duran. Büyüdü. Şimdi gene iki kişiye indi.
Evet. Yüz sene önce, yüz yıl sonra.
Dünya boş.
Dünya boş. Baba, ne yapacağız dünya boş diye bir şey yapmayalım mı?
Dünya boş. Kimse kalmadı.